Merhaba arkadaşlar. Ee, kızım sizinle oyuncağını işte size tanıtmak istiyor. Bu oyuncağımızın ismi Barbie, e, Renkli Saçlar Gökkuşağı. Bunu çok isteyerek almıştı. Ee, fiyat bilgisini de verelim Elif'ciğim. Ee, iki yüz liraya aldım ben bunu Toys R Us'tan, yanlış hatırlamıyorsam. Evet Elif'ciğim, gösterebiliriz. Evet, bu bebeğimiz. Çok güzel bir elbisesi var. Gümüş rengi eteği var ve saçları kendiliğinden renkli, gökkuşağı renklerinde. Çok güzel. Bunlar tokaları, saçlarına şekil verebilmek için.
Çok güzel.
Bu da tarağı, normal tarağı. Çok çok tatlış bir tarak. Evet, esas olayımız bu. Bunun içerisini açtığınızda taraktan Barbie'nin saçlarını tararken sim çıkıyor ve e, bak dur gösterelim.
Bir de şuradan, şuradan çevirerek açmamız gerekiyor.
Öyle mi? Şu taran dişlerini göster anneciğim.
Evet.
Daha önce oynadığı için böyle dişlerinde sim kalmış. Oralardan simler çıkıyor. Bunlar çok tatlış ayakkabıları. Bunlar da yine saç tokaları. Bu saç tokaları da böyle alındıktan sonra bükülüyor, bükülerek konuluyor.
Oy.
Hatta şöyle kutusunda da var, gösterelim.
<laughs> Ben zaten alamıyorum.
Şöyle tararken simin nasıl işte saçlarına geçtiği.
Çok güzel.
İşte tarağının nasıl açılacağı, bükülüp ağzındaki folyonun işte saçına nasıl geçeceği. O gösterdiğim şu tokalar bu şekilde bükülerek saçına takılıyor. Barbie eski haline getirmek için de tekrar saçlarını suyla yıkıyorsunuz. O kadar. Gördüğünüz gibi çok böyle güzel modeller yapabiliyorsunuz.
Ya bakın. Bakın. Bakın bak. Bunu tarayacağım.
Hı.
E bakalım hadi altı tarayayım. Küçük bir parça tarayayım ki yıkayayım.
Hı.
Oraya da göreyim de.
Bence güzelce şey yap.
Şöyle. Şöyle.
Ayakkabılarını giydirmedin. Ayakkabılarını giydir.
Hayır, önce bir şundan tarayacağım. Beyaz kısmını tarayacağım. Ben ay aldım. Beyaz kısmını tamamını da taramak istemiyorum.
Evet, ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlıyız. Bundan sonra sizinle Elif'in işte sevdiği oyuncaklarını sizinle paylaşacağız.
İkinci videomu. Bekle. Eh, yapamıyorum.
Heyecan mı yaptın?
Sıkamıyorum ki. Eh. Aa, yaptım.
Hı. Evet, gösterelim.
Bak böyle.
Gördüğünüz gibi öbür tarafını göster. Heh. Simler böyle çıkıyor.
Anne şöyle yapacağım.
Hı. Biz göremiyoruz ama.
Oh. Oh.
Evet.
Şöyle sıkmam gerek.
Tamam, çok da sıkma.
Oo.
Evet, böyle tarayarak saçını simliyoruz.
Allah. Allah.
Normal tarak kullansanız, saçını simlemeseniz de gayet güzel bir oyuncak ama işte enstantane katmışlar biraz. Güzel olmuş, sevdim. Akşamları böyle ışıkta daha güzel görünüyor. Tam yeterli bence, fazla da harcama, çabuk bitmesin.
Şöyle. Şuraya da tarayayım. <coughs> Tamam. Yaptım, şimdi normal tarakla tarayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi simler saçında çok da sevimli oldu.
Çok tatlı.
Öyle mi?
Şöyle böyle tarayacağız sonra. Sonra olacak.
Bunu Elif'ciğim reklamlarda görmüştü. Anneciğim bana ne olursun al, ne olursun al şeklinde.
Evet. Bir de bir de bizim
Dişinin biri düşmüştü değil mi?
evet oyuncak.
Süt dişlerinden biri düştü. Yenisi çıkıyor.
Zaten almışsın bana sürpriz.
Hı hı.
Ben zaten bilmiyordum. Çok güzel. Çok tatlı. Aslında bayramda verecekti. Ama dişim düştüğü için dişimde verdi.
Dişlerini de gösterelim mi?
<laughs>
Hı.
Dişim çok sıkışıyor şu ayrıca.
Evet.
Ya çok kötü oldu. Olmaz. Neyse. Şuraya taradım. Çok güzel. Şunu taksak.
Toplamak mı istiyorsun, örmek?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Abone ve like'a basmayı unutmasınlar ha.
Tamam.
Yoksa küserim.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Küsüp giderim ben buradan.
Hı.
Hiçbir video çekmem.
Hı. Videoların devamını istiyorsanız.
Like atıp abone olun.
<laughs> Severim seni.
<laughs> Ya. Anne çok komik bakıyorsun. Bakma öyle.
Hı, seni sevdiğim için.
Gülümsüyor. Aynı anda böyle gülüyor da. Böyle.
Hı.
<laughs> Sonra çok güzel altları da.
Hı.
Altın arkası şöyle.
Evet, gökkuşağı renginde.
Böyle. Çok güzel.
Hı hı.
Bunu bir de sayabiliyoruz.
Aa, hayır.
<laughs> Ha, sayacağız.
Evet. Ayakkabılarını giydirmedin. Ayakkabılarını giydir.
Tamam. Şöyle. Ters değil. Tamam.
Hı.
Bu çok. Şunu görüyor musunuz?
Hı hı.
Evet. Gerçekten tarz ayakkabıları varmış.
Hoppa. Şimdi ters mi gitti lan? Heh, tamam. Tamam. Çok güzel. Mis gibi bak. Barki.
Hı.
Barki.
Daha sonra saçlarını ördüğümüz ya da e, işte farklı şekiller yaptığımız böyle hepsinin e, olur ör istiyorsan.
Saçını örelim mi? Örelim mi? Tamam ama
Hepsinin bir arada olduğu, diğer bebeklerimizin de olduğu bir video çekeriz mutlaka, değil mi Elifciğim?
evet, başka bebekleri de çekeriz.
Hı hı.
Resmen her şeyden çekeriz. Şöyle şunu şöyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Git saç. Şunu da şöyle yapacağım. <laughs> Çok zor tutuyorum. Şuraya bakın. Anne bu tutulmuyor.
Hı.
Anne sen tut.
Çok güzel oldu ama örgü.
Evet ama tutamıyorum.
Dur tutalım.
Ha, sen tut. Da. Sonra bitince sen bağla.
Böyle eteği de çok güzel, incecik.
Kumaşı çok tatlı.
Evet.
Yani Barbie'miz. İsterseniz her şeyde Barbie gösterebiliriz.
Hı.
Barbie'miz çok var bizim. Ee, biraz daha vardı Barbie'miz ama onlar çok kötü. Aslında biz de çok kötü.
<laughs> Çok güzel oldu bence örgü, evet.
Bitirdim örgüyü. Örgüyü bitirdim. Al anne bağla.
Ben onu tutayım. Hı.
Bağla anne.
Tamam.
Ben bağlayamıyorum. Örmeyi biliyorum.
Ama bana vermen lazım şeyi.
Heh.
Tokasını vermen lazım.
Ben tokasını veririm bekle.
Hı. Çok tatlı.
Şöyle.
Gerçekten güzel.
Yani bugün bir tane daha video yükleyebiliriz ama bilemeyiz.
Hı hı.
Sen anne bağla, ben tutayım. Anne.